Efendim biliyorsunuz CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gaflar zaman zaman her kanalda haber olur. Partisinin grup toplantısında bir yenisine işte imza attı. 10 Ekim Ankara Garı saldırısında hayatını kaybedenleri anmak isteyen ana muhalefet lideri bu sefer saldırı tarihini karıştırdı.
Bugün 10 Aralık Gar katliamının 12 Gar katliamı, 10 Aralık'taki Gar katliamının
Defalarca tekrarladı, gaf üstüne gaf yaptı. 10 Ekim Ankara Garı saldırısının tarihini karıştırınca ortaya işte bu görüntüler çıktı.
8. yılı değerli arkadaşlar. 10 Ekim Gar katliamının 8. yılı.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısı için kürsüdeydi. O da önce İsrail-Filistin çatışmasını değerlendirdi.
Filistin halkının haklı davasını savunmak elbette ki her demokratik ülkenin hakkıdır. Ama hiçbir haklı dava sivillerin öldürülmesine haklılık kazandırmaz. Sizin haklı davanızın üzerine gölge düşürür.
Ve sözü Irak-Suriye tezkeresine getirdi. Bahçeli'nin Kılıçdaroğlu tezkereye hayır derse vatana ihanet edecektir sözlerine sert tepki gösterdi.
Anlamadığım bir şey var. Tezkerede Cumhurbaşkanı isterse yabancı silahlı kuvvetleri Türkiye'ye davet edecek. Birinci sorun Bahçeli'ye. Bu tezkereye evet diyeceğini söylüyorsun. Yabancı asker postalarının Türkiye Cumhuriyeti topraklarını çiğnemesine evet diyor musun, demiyor musun? Bu kadar açık. Asla ve asla yabancı bir askerin Türkiye'ye gelmesini istemiyorum. Bana soruyorlar. Tezkereye niye hayır diyeceksin? Yabancı asker istiyorsan evet de. Hayır diyorsan, milliyetçiyim diyorsan sen de hayır diyeceksin.
Ana muhalefet liderinin gündeminde emeklilere bir defaya mahsus verilecek 5.000 liralık bayram ikramiyesi de vardı.
Emekliye sonunda dediler ki 5.000 lira ikramiye vereceğiz. Ama çalışan emekliye vermeyeceğiz. Çalışan emekli, çalışmayan emekli. Şu soruyu sormuyorlar. Emekli niye çalışıyor? Geçinemiyor. Çalışacak, ikramiye vereceğim. Çalışanı cezalandıran bir modeli inşa ettiler şimdi.